Geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir gelin bohçası. Ah, telefonumu takmaya çalışıyorum şuraya. Telefonumu takarsam güzel bir gelin bohçasını birlikte yapalım. Sizlere göstereyim. Şöyle önce telefonumu ayarlamaya çalışıyorum. Sizlere hazırladığım ürünleri göstereyim. Gelin bohçamızı birlikte yapalım. Gelin bohçasının her çeşidini burada hazır. Müşterim için hazırladığım bir bohça var, görüyorsunuz. Hem size onu gösteririm hem gelin bohçası nasıl yapılıyor tek tek bakalım. 3 tane bohçayı sizlere hazırlayayım. Şuradan şöyle önce genel olarak göstereyim. Bakın burada havlular, üçlü hurç setim. Hepsini bunlara hazırlayacağım. Üstlerini süsleyerek. Gördüğünüz gibi seccade takımı, babetleri, mevlüt örtüleri, şurada ipekli örtülerim var. Hepsi birbirinden güzel oldu. Gerçekten çok güzel ürünler hazırladım. Bunlarla süper bir gelin bohçası hazırlayacağız. Bu bohçayı da sizlere şimdi hem gösteririm, hem tanıtırım, hem de birlikte bohçamızı yaparız. Şöyle aradan geçeyim. Malzemelerimi toplayayım. Siz de bohçayı hazırlarken yardımcı olabilirim. İstediğiniz ürünleri sizlere hazırlayabilirim. İster gelin bohçası, ister kaynana bohçası, kimin için bohça istiyorsanız hepsini hazırlarım. Sizlere yardımcı olurum, bilginiz olsun. Şöyle son hazırlığımı da yapayım. Burada havlular var. Özdilek ağır işleme havlular. Sizlere şimdi göstererek bu paketleri, bohçaları hazırlamayı düşünüyorum. Buradan istediğimiz bohçayı hazırlayalım. İstediğimiz şekli hazırlayalım. Size hepsini tek tek göstereyim. Sonra şöyle telefonumu da tekrar ayarlayayım. Şu açıda kalırsam demek ki güzel olacak. Size hepsini tek tek göstereyim paketlememi yaparken. Şimdi işte böyle. Önce hurç bohçalarımı hazırladım. Üçüncüsü bir de şurada var. Size onu da göstereyim. Bakın bu şekilde üçlü hurç bohçalar. Bunlara süslerini ekledim. Görüyorsunuz. Burada analı kızlı havlularımız var. Şöyle size göstereyim. Analı kızlı havlular biliyorsunuz bir küçük havlu, bir büyük havludan oluşuyor. Hepsinin iki kenarı el işi iğne oyasıdır. Havlularımı size göstereyim. Bu ikincisi. Müşterim burada her bir üründen beşer tane istedi. Bakın bu üçüncüsü. Her biri bir takım.
Bu dördüncüsü. Şimdi bunları hurçlara güzelce yerleştirip müşterime o haliyle göndereceğim. Analı kızlı takımları şöyle orta boy hurca havluları koymak istiyorum. Küçük boy olan hurca burada ipekli örtüler var. Onları havlu takımlarıyla birlikte yerleştirmek istiyorum. Bu arada üçlü hurç setimizde bakın bu şekilde büyük sete de seccadeyi koymayı düşünüyorum. Şuradaki havlularım da var. Hangilerinden başlasam, o kadar güzel ürünler hazırladık ki. Bakın gelin seti için Özdilek havlulardan yine bir kısmını size göstereyim. Bunlar hepsi iki kenar iğne oyası yapılmış özel ürünler. Burada bakayım yorumlarda bir şey var mı? Açıyı doğru tutturdum mu? Evet, tutturmuşum. Şu an iyi görünüyor. Şöyle size hem göstereyim hem bohçamı doldurayım. İkinci bir Özdilek havlu. Dediğim gibi havlularımın hepsi iki kenar işlenmiştir. Bakın bu şekilde doldurmaya başladım. Bu yelpaze model çok şık, çok güzel bir model. Hepsi iki kenar iğne oyası yapılmıştır. Yelpazenin pembesini hazırladım. Havlularım her zaman olduğu gibi Özdilek. Buradakiler Özdilek, Özdilek ve Fiesta kullanıyorum biliyorsunuz. Bakın üçüncü bir havlum. Yine hepsi çift kenar. Benim havlularımın hepsi önde ne görüyorsanız arkada da onlar var. Burada 5 tane daha havlum var. Onları da size göstereyim. Önce büyük boyları buraya koymak istiyorum. Yine kırmızı bir havlum. Bu şekilde turuncu. Her birine farklı bir desen, renk seçtik gördüğünüz gibi. Böyle lila rengi, sarısı. Şöyle bu havluları birleştirerek koyarsam daha güzel olur. 10 tane havlumuz. Bohçanın birine havluları yerleştiriyorum. Şöyle düzelteyim. Çok güzel havlular seçtik, ürünler seçtik müşterimiz için. Daha bu hurç bohça olduğu için gördüğünüz gibi yeri var. Bu analı kızlıları da buraya yerleştirmek istiyorum. Analı kızlı havlu takımlarımı da bu şekilde ben üst üste koyayım şimdi. Gördüğünüz gibi, hatta küçükleri yer tutmaması için birkaç tanesini şöyle de koyabilirim. Sonuçta ben bunları paketliyorum. Bakın analı kızlı havlu takımları. Şöyle iki tanesini de arkaya doğru yerleştirmek istiyorum.
Çünkü kargoda bozulabilir, kayabilir. Bunu direkt götürecek olsaydık dümdüz koyardım. Ama kargoda arkası da dolu olsun ki güzel olsun. Şimdi bohçamın birisini doldurdum. Gördüğünüz gibi burası havlular ile doldu. Ama inanılmaz güzel bir bohça yaptık. Şimdi birincisi buydu. İkincisine ipekli örtüleri ve küçük olana özellikle burada bakın özel işleme ağır iş havlularım var. Bunların ipekli örtüleri var. Bunları küçük bohçaya yerleştirmek istiyorum. Ama bunu az sonra yerleştireyim. Çünkü bunun biraz daha özel. Bu şekilde moru da var bakın. Pembesi de var. Hepsi birbirinden güzel gerçekten. Şimdi büyük bohçamızı hazırlayalım. Bunun içerisine seccade takımını, mevlüt örtülerini, lif takımını hepsini yerleştirmem gerekecek. Yine şöyle bir yorumlara bakmak istiyorum. Acaba sorduğunuz bir şey var mı? Göremediğim bir şey var mı? Selam. Fiyatları soruyorsunuz. Fiyatlarım aslında çok uygun ama şimdi ürünlerin özelliğine göre fiyatları değişiyor. Bakın şimdi şu ipekli örtüleri sizlere özellikle açıp göstermek istiyorum. Şöyle bunlar şurada dursun. Ben size seccademi normalde bu şekilde koyacağım ama size açıp göstereyim. Seccade takımım bu şekilde el işi iğne oyasıdır. Şöyle seccademiz tamamı nakışlanmış. İçi elyaf dolgulu, arkası astarlı, kadife kumaştır. Çok güzel, çok beğenilen bir seccade takım. Bu takım 4 parçadan oluşuyor. Bakın şimdi ben size yine katlayayım. Bir taraftan bohçamı hazırlarken bir taraftan parçalarını göstereyim. Şöyle güzelce yerleştiriyorum. Birinci parçamız seccadeydi. İkinci parçamız bu şekilde çantamız, Kur'an-ı Kerim kılıfımız, nasıl kullanmak isterseniz. Üçüncü parçamız kadife bir havlu. Çok şık, çok güzel. Bu setin içerisinde zaten seccadeyi aldığınızda bu set böyle komple size göndereceğim bir set olacak. Bu şekilde hazır bohçamız. Bunları da istediğiniz gibi sizlere hazır bohça yapıp gönderebilirim. Buraya koyacağım babetlerimiz var. Bir tane pullu babet.
Bakın pullu babetler çok şık, güzel babetlerdir. Işıl ışıl ve ayakkabı şeklinde yapılmış. Bir tane taşlı hürrem babetimiz var. Bu bohçaya bu altın sarısı mevlüt örtüsünü, bunun örtüsünü nereye koydum? Bakın mevlüt örtüsünü ve havlusunu da hazırladım. O da buranın içinde ama onları üçüncü bir bohça yapmak istediğim için ayrı koyuyorum. Buraya lif takımını koyalım. Ben şurayı çekersem göremezsiniz. Bakın üçlü lif takımımız yine takımla birebir uyumlu olan şöyle 3 parçadan oluşan çok güzel bir set. Ve bunun tesbih kesesi, iğne oyası işlenmiş inci tesbihimiz. Bunları da içine yerleştiriyorum. Ve buraya yazmalarımı koyayım. Yazmaları koymayı unuttum. Onları alta yerleştireyim. Yazmaları size göstereyim yine. Tek tek şöyle yerleştirelim. Cenk ya da Reyyan ürünlerimizin hepsi markalı ürünlerdir, kaliteli ürünlerdir. Gerçekten çok güzel bu yazmalar. Bakın Cenk veya Reyyan yazmaların motifini, oyalarını sizlere gösteriyorum. Bazen şu üzerindeki iri dikişleri merak ediyorsunuz. Merak edenler için bir daha söyleyeyim. Onu katı açıldığı zaman böyle ürünleri alırken, yerleştirirken ütüsü bozuluyor, dağılıyor. Dağılmasın diye üstten yaptığımız kaba bir dikiş. Onun ucunu çektiğimde bakın göstereyim size. Şöyle çektiğimde pıt açıldı. Çok kolay açılıyor. Ve ürüne hiçbir şekilde zarar vermez. Burada 10 tane yazmamız var. Bakın kelebekli üründen. Bu ikiz kelebekten yine Cenk. Yazmalarımın hepsi dört kenar iğne oyasıdır. Hepsini dört kenar hazırladım. Krem renk, müşterim özellikle açık renkleri tercih etti. Bu yüzden açık renkler yoğunlukta. Bakın bir tane koyu yeşil koydum. Gerçekten çok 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 güzel bir model. Şöyle azıcık daha bu tarafa doğru çekeyim. Öyle güzel bir yerleşimde oldu ki. Yine ikiz kelebeğin çok şık bir örneği burada. Yazmalarımı koydum. Şimdi tesbihimi, tesbih kesemi, tekrar lif takımlarımı yerleştirdim. Hürrem babetimi koydum. Pullu babetimi koydum. Bakıyorum unuttuğum bir şey var mı? Yazmaları buraya da koysam olur. Buraya koyalım. Hadi nakışlı örtülerimizi de buraya koyalım. Burada 3 tane gördüğünüz gibi nakışlı örtü hazırladım. Bakın birincisi pudra.
İkincisi 3 kenar iğne oyası yapılmış, alttaki seccademize hardal sarısına uygun 3 kenar iğne oyası olmuş bir mevlüt örtüsü. Bir tanesi de pembe. Bakın bunların açık halini sürekli aç abla aç abla diyorsunuz. Şimdi size canlı canlı açayım, şöyle göstereyim. Burası taç nakıştır. Boydan boya 145 santim, bakın el işi iğne oyasıdır. Yanlarda ince oya, su oyası yapılır. Yanlar da boş değil. Arkasını da biz çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi iğne oyasıyla gerçekten çok şık ürünler. Şimdi bunu da katlayalım aynı şekilde. Güzelce yerleştirelim. 3 tane de nakışlı mevlüt örtüsü istedi müşterim. Gördüğünüz gibi onun istediği renkleri, modelleri seçtim, hazırladım. Kendisi de bunları gördü. İşte bu şekilde. Şimdi babetimi koydum ve üçüncü bohçam da hazır. Bunu da kapatalım ve ipekli örtülerimize geçelim. Şimdi burayı da hazırladım. Bu üçüncü bohçamdı benim. Şöyle. Şimdi geldim ipeklilere. Bakın buradaki ürünler hem çok şık hem yazmayla, mevlüt örtüsüyle birebir uyumlu, inanılmaz güzel ürünler. Üçüncü bohçamı aldım. Şimdi hoppa! 3 büyük güzel bohça hazırlıyoruz. Tekrar şöyle bir bakıyorum eksik gedik var mı diye. Tamam. Gayet güzel. Doğru yerde ürünleri paketlemeye başlamışım. En küçük çantama, bohça setime bu ipekli örtüleri koymak istiyorum. Bunları size göstererek koymak istiyorum. Bakın bu şöyle, umarım görebiliyorsunuz. Sık iğne oyası yapılmış ipekli demor ipek mevlüt örtüsü. Buradaki havlum ile takımdır. Havlularım biliyorsunuz Özdilek birinci kalite havlular. Hepsi çift kenar işlenmiştir. Bunun çift kenarını gördüğünüz gibi nakışın etrafına yaptık. Böyle çok daha güzel, ağır duruyor. Bunu bu şekilde bir tasarım yaptık. İsterseniz böyle yaparız, isterseniz buradaki gibi çift kenar hazırlayabilirim. Siz nasıl tercih ederseniz bunu koyalım. Bir tane de burada mor var. Gördüğünüz gibi yine iki kenar. Onu bu şekilde hazırladım. İki ayrı kenara. Bunları da şöyle güzelce katlayalım. Örtüyle birlikte takım olarak yerleştirmek istiyorum. Bunun örtüsü de nerede? Burada. Bakın. Mavi diyorum. Mor çiçekli ipekli örtüyle tam takım olarak hazırladım. Bunu da şöyle alayım.
Şöyle koyalım. İçine güzelce çiçeğini yerleştiriyorum. Hem ütüsü bozulmasın, mümkün olduğunca güzel yerleştirmeye çalışıyorum. Hem özellikle ipekli örtülerin paketini bozmadan koymak istiyorum. İkinciye sarı örtümü hazırlayayım. Sarı havluyla birlikte, bakın bu da çok şık bir havlu. Gerçekten çok güzel. Bunun da aynı şekilde düz beyaz bu şekilde sık iğne oyası mevlüt örtüsü var. Bu da şöyle göstereyim size. Bakın süper bir takım. Şimdi havlumu yine böyle kenarlarını katlayarak güzelce alıp buraya yerleştiriyorum. Bu küçük hurcumuz daha önemli, değerli sık iğne oyası havlu ve örtüler için. Şunun güzelliğine bakın. Çok şık oldu. Üzerine de ipekli mevlüt örtüsünü yine ekledim. Son olarak da pembe havlum. Gördüğünüz gibi 8 çiçekten, dağlardan, bunun tamamı el işçiliği, havlunun gerçek hali buradaki kenar sık iğne oyaları da tamamı sık iğne. Gerçekten özel ürünler. Bakın bu şekilde hazırladım. İpekli örtüsünü de üzerine koydum. İşte üçüncü bohçamı da hazırladım. Bu şekilde hepsi bitmiş oldu. Bir de bunların üzerine süslerini takıyorum tabii ki. Süslerini ben kargoda bozulmasın diye içlerine koyacağım. Şu şekilde üçünü de şöyle boy sırası da yapayım. Boy sırası olsun bakın. İkincisi, üçüncüsü. Üçünü de hazırladım. Süslerini içine koyarak gönderirim. Müşterim oraya hazır olduğunda alır, hemen süsünü takar. Süslerim iğneli biliyorsunuz. İğneyle iliştirdiğim zaman çok güzel olur, şık olur. Burada 3 tane hurç gelin bohçası hazırladım. Sizin için de ne lazımsa hazırlarım. Dünyanın her yerine kargom var. Ben İstanbul'dayım. İstanbul'dan dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Siz nereye isterseniz. Burada gördüğünüz gibi ürünlerim hazır. İsterseniz bu şekilde şimdi bu müşterimin ürünü hazır gönderiyorum. Bebek battaniye takımlarım var, havlularım var, başörtülerim var. Gördüğünüz gibi nevresimlerim, pikelerim var. Hepsi elimde hazır.
Bohça süslerini yaptım. Kenara hazırladım. Gördüğünüz gibi her rengi var. Su yeşili bohçayla su yeşilini, işte beyazla beyazı. Burada battaniye takımlarım var. Baykuşlu takımım, gemili takımım. Hangisini isterseniz onları ben hemen hazırlar kargoya veririm. Dünyanın her yerine kargom var. Eğer bu şekilde düz renk mevlüt örtüleri seviyorsanız bunlardan, ürünlerimin tamamı el işçiliğidir, iğne oyasıdır. Nakışlı örtü isterseniz nakışlılardan WhatsApp'tan bana yazmanız yeterli. Dünyanın her yerine gönderiyorum. Numaram 0501 359 29 88. Burada da çok güzel tesbihlerim var. Üç güllü tesbihlerim, iğne oyası işlenmiş tesbihlerim, zikir matiklerim, tesbih keselerim, her şey var. Çeyizlik olarak size ne lazımsa hepsi elimde hazır. Yarın kargoda. Güle güle kullanın. Hepinize.